bin dokuz yüz seksen dokuzun yirmi bir Şubat'ında Cumhuriyete borcu olduğunu düşünen ve yükselen siyasal İslam'a karşı laik düzeni korumak isteyen çoğu akademisyenlerden oluşmuş bir grup arkadaş, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni kurdu. Profesör Doktor Aysel Ekşi derneğin ilk genel başkanı olurken altı ay sonra genel başkanlığa Profesör Doktor Türkan Saylan seçilecekti.
Aysel Ekşi hepimizi tek tek aradı. Kendi tanıdıkları, güvendiği insanları. Birlikte çeşitli yerlerde küçük toplantılar yaptık. Bizim bu evde bile yapmıştık top, ilk toplantıları. on iki Eylül sonrası herkes dernekleşmekten korkuyor. Dernekler kapatılıyor. Ee, ne yapsak işte? Kimisi diyor ki vakıf kuralım. E, vakıf kurmak için para gerekir. Paramız yok bizim. E, fakat sonunda yine dernek olmaya ve yasalara uygun bir şekilde çalışmaya karar verdik.
İlk önce Çağdaş Türkiye'ye ulaşmanın yol haritasını çizmek için panellerin ve konferansların ardı arkası kesilmedi. Bunları laiklik yürüyüşü izledi.
Cumhuriyet'in temel değerlerinin ve Atatürk devrimleriyle kazanmış olduğumuz hakların korunması ve geliştirilmesi için bir derneğin kurulmasına karar vermiştik. Bir taraftan konferanslar, panellerle toplumu aydınlatmaya çalışırken, diğer taraftan da kız öğrencilere ve genel olarak bütün öğrencilere eğitim desteği verilmesi için çalışıyorduk.
Kurulduktan bir ay sonra çok fazla tehdit ve engelle karşılaşmalarına rağmen çalışmalarını aksatmadan devam ettirdiler. Ayrıca tüzüklerinde her partiye eşit mesafede bir oluşum olduklarını belirttiler. Bu sayede herhangi bir partide aktif siyaset yapan birisinin dernekte görev almasının önüne geçildi. Ayrıca üniversiteli gençlere burs vermeyi amaçlayan, sonradan adı Bir Işıkta Siz Yakın projesiyle yıllarca sürecek burslar zincirinin ilk tohumları atıldı.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği kurulduktan ve başarılı çalışmalara imza atmaya başladıktan sonra aynı şekilde düşünen, bu uğurda çalışmak isteyen birçok yerden, birçok kişiden şubeleşme talepleri gelmeye başladı ve hızla şubeler açıldı.
Etkinliklerini sürekli artıran Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, kalkınmada öncelikli olan bölgelerde de projeler üretiyordu. Bu projelerden ilkini Şırnak'ın İdil ilçesinde festival düzenleyerek gerçekleştirecekti.
Ç D D'nin kırsal alan projelerinin başlangıcı olan Bizim İdil projesi ile İdil halkı geleceğe dair umutlarını yeniden canlandırmıştır.
Her geçen gün büyüyen dernek, çağdaşlaşmayı tüm Türkiye'ye yaymak için maddi nedenlerle veya geleneksel nedenlerden dolayı okuyamayan kız çocukları için projeler üretmeye başladı. İlk olarak Anadolu'da Bir Kızım Var Öğretmen Olacak projesi Siirt'in Pervar ilçesinde bin dokuz yüz doksan yedi yılında hayata geçti ve proje yıllar içinde birçok kurumun sponsorluğunda değişik isimlerle bambaşka hayatlara dokunmaya devam etti. Bu projeyi herkesin aklına bu reklamla yer etmiş Kardelenler Projesi izledi.
Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Hayalimi yazıyorum, öğretmen olmak istiyorum.
Turkcell'in o zamanki yönetiminin desteğiyle gerçekleşen projeyle on binlerce kız çocuğunun yaşamı bambaşka rotalara evrilecek ve kardelenler çağdaş bireyler olarak Cumhuriyet'in ışığına ışık katacaktı.
Ataşehir Şube'ye gittiğim zaman, o zaman Ataşehir Şube bir binada ya da bir e, kurumun içinde değil de tam tersi bir barakada yer alıyordu. Ve barakada olmasına rağmen oradaki insanların sıcak davranışı, beni içlerine kabul edişi, benimle tanışmak için çabalamaları, beni tanımaya çalışmaları beni çok mutlu etmişti. Bu sayede Kardelen olarak iki bin dokuz yılında dernekte, dernek içinde yer alma fırsatı buldum. O günden beri de hala derneğin bir gönüllüsü olarak çalışmalara devam ediyorum.
Kardelenleri Baba Beni Okula Gönder projesi izleyecek, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği farklı sebeplerle okula gidemeyen kız çocuklarının elinden tutmaya devam edecekti.
Adeta karanlıkla aydınlığın çarpışması gibi okula ulaşamayan çocuklara kız olsun erkek olsun yardımcı oldu ve bunu başardığı için Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni kuranlara, öncelikle Türkan Saylan'a ve bugüne getirenlere, bugün başında olanlara ve hala bu mücadeleye devam edenlere teşekkürlerimi, minnetlerimi sunuyorum.
Gönüllüler yumağından oluşan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, ihtiyacı olan okullara kitap ve eğitim materyalleri sağlar, bununla da kalmayıp güzel sanatlar liselerine ve fakültelerine enstrüman gönderiyordu. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde kriz masası oluşturarak depremin yaralarının sarılmasında büyük bir rol üstlenmişti. Toplum nezdinde güvenilirliğini sürekli artırması, derneği deprem bölgesine yardım göndermek isteyenlerin çalacağı ilk kapılardan biri yapmıştı.
Öncelikle yardım malzemelerini ulaştırmak için genel merkezde bir kriz masası oluşturduk. Ve deprem alanının her tarafında da gönüllü arkadaşlarımız bulundu. İstanbul'dan, çeşitli yerlerden gönüllü olarak çalışmak isteyen insanları da biz deprem bölgesine götürüp görevlendirdik. Hiçbir kargaşaya meydan vermeden çalışmaları yürüttük. Yardım malzemesi götürmenin dışında da hemen çok kısa süre sonra, bir hafta sonra gibi bir sürede de çocukları toplayıp sahra okulları oluşturarak eğitim çalışmaları yaptık.
iki bin dört yılında Mercedes-Benz Türk desteğiyle gerçekleştirilen Her Kızımız Bir Yıldız projesi iki yüz kişiyle başlamış, on beş yılın sonunda sayı bin iki yüze ulaşmıştı ve burs alan öğrencilerin bir kısmı her yıl İstanbul ve değişik şehirlerde ağırlanarak onlara kültürel geziler yapıldı. iki bin sekiz yılına gelindiğinde ise büyük bir eşik geride bırakılmıştı. Birer su damlacığı olarak başlayan burs projeleri gönüllülerin çabası ve bağışçıların desteğiyle her yıl katlanarak artıyordu. Toplumun neredeyse her kesiminden olumlu dönüşler alan derneğe sanatçılar da yazdıkları şarkılar, verdikleri konserlerle destek oluyordu.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine sahip çıkmış, çağdaş insanı yetiştirmek ve eğitmek doğrultusunda tarihsel bir görev üstlenmiştir. Bu doğrultuda emeği geçen başta başkan olmak üzere bütün yöneticilere, bütün emeği geçenlere derin sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Türkan Saylan hocamızın anısı önünde sevgiyle, saygıyla eğiliyorum. Her zaman yanınızda olmaktan da onur duyacağım. Yolumuz açık olsun.
Çağdaş Türkiye'ye olan inanç her geçen gün daha da artıyor, çalışmalar durdurak bilmeden devam ediyordu. Ta ki on üç Nisan iki bin dokuz tarihinde başlayan operasyonlarla derneğin üzerine çöken kara bulutlara kadar. Bu operasyonlarda Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği türlü iftiralara maruz kalacak, Türkan Saylan'ın evi, derneğin genel merkezi ve şubeler didik didik aranacaktı.
Türkiye bir süreçten geçiyor, görüyorsunuz. Evet. Bu süreç ne kadar hukuki, ne kadar evrensel ve Türkiye'nin hukukuna uygunuz, ne kadar kurallara uyuyoruz anlamak mümkün değil. Biraz evvel arkadaşlara bağırdınız ama aslında onların hiçbir suçu yok.
Bu süreçte Mayıs başında derneğin olağan genel kurulu toplanacak, sağlık problemleri yaşayan Türkan Hoca'ya ve arkadaşlarına destek olmak için Profesör Doktor Aysel Çelikel yönetim kuruluna davet edilecek. Sayın Çelikel, onur duyarım diyerek daveti kabul etti. on sekiz Mayıs iki bin dokuz tarihinde Profesör Doktor Türkan Saylan'ın aramızdan ayrılmasının ardından Profesör Doktor Aysel Çelikel genel başkanlığa seçildi.
Özerk, demokratik üniversite arayışı ve laik eğitim isteği. Arkadaşlar, bu muydu darbecilik? Düşünce özgürlüğü ve basın özgürlüğü isteği, bu mu darbecilik? Eğer bütün bunlar darbecilikse hepimiz darbeciyiz.
Ç Y D de çok kısa sürede toplumun göz bebeği haline gelmişti ve büyük ilgi görüyordu. Bu ilgi siyasal iktidarı rahatsız etti. Ve on üç Nisan iki bin dokuzda derneğe yapılan saldırılar hepimizi derinden yaralamıştı. İşte bütün bu olaylar, uzun süren olaylar, e, Türkan Saylan dostumuzun, sevgili arkadaşımızın çok kısa sürede daha erken bir şekilde aramızdan ayrılmasına neden oldu. Bizler acımızı içimize gömmeye, yüreğimize gömmeyi başardık. Çok kısa sürede işimize döndük, hızla devam ettik ve toparlandık.
Son on yılda büyüme dalga dalga devam etti. iki bin dokuzdan bu yana şube sayısı yüz ona çıktı. Katlanarak artan burs alan kişi sayısı otuz yılda ilk ve orta öğretimde yetmiş üç bin dokuz yüz on dörde, üniversitede ise otuz dört bin yüz elliye ulaştı.
Soma faciasında da üç yüz bir maden işçisini yitirdiğimiz o faciada da derneğimiz hemen harekete geçti. Soma'da şubemiz yoktu ama organize olduk. yüz gönüllüyle yaz boyunca Somalı madencilerin çocuklarına eğitim veren bir eğitim evi açtık.
Genel merkez bunları yaparken ülke genelinde sayıları yüze yaklaşan şubesi de durmaksızın çalışıyordu. iki bin dokuz sonrasında ise dernek kurumsallaşma sürecine hız vermişti.
Kurumsallaşmanın hem bize bir örgüt disiplini sağlayacağı, dış etmenlere karşı koruyacağı hem de bizim çalışmalarımızın daha başarılı kılınacağına inanıyoruz. Eylem ve söylem birliği için tüm şubelerimizle beraber bu konuda çalışıyoruz.
Yine son on yılda çocukların, gençlerin ve kadınların, ailelerin ücretsiz yararlanabilecekleri, kişisel gelişimlerine destek veren birer kültür ve sanat yuvası olan yirmi beş eğitim evi açıldı.
Kadınların, çocukların, ebeveynlerin, gençlerin ailecek sosyal, kültürel ve eğitsel anlamda destek alabilecekleri birer model olarak son yıllarda eğitim evleri arttı ve bugün yirmi beşe ulaştı.
Sosyal sorumluluk projelerini çevre projelerini de ekleyen Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, doğal kaynakları ve insan yaşamını tehdit eden etkenleri ortaya çıkarmak, kentlerdeki çarpık kentleşme ve sonuçlarına dikkat çekmek ve ranta dayalı uygulamalarla mücadele etmeyi amaçlıyordu. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği mezun olduktan sonra burslu üniversite öğrencilerinin hayata daha donanımla devam edecekleri projeler de üretiyordu.
Mentorluk projesinin temel amacı iş hayatında başarılı olmalarını, yollarını onlara anlatan bir tecrübeden yararlanmalarını öngörmektedir. Ve bu tecrübe birebir eşleşmek şekliyle devam etmekte ve çocuklarımız bundan çok yararlanmaktadır.
Çocuklara ve gençlere yönelik projeler son on yıllık dönemde de büyüyerek devam etti. bin dokuz yüz doksan ikide başlatılan Çocuk Kulübü'nde yapılan sosyal ve kültürel faaliyetlerle ilk öğretim çağındaki çocuklar yarının sorgulayan, araştıran çağdaş gençleri olacaklardı.
Çevremizi saran karanlığın her geçen gün biraz daha yoğunlaştığı şu dönemde iyi ki bizim de bir Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneğimiz var diyorum. Yıllardır ülkemizin gençlerinin, özellikle kız çocuklarımızın eğitimine katkıda bulunarak topluma ışık saçıyor. Bize düşen bu derneği bağışlarımızla desteklemek, yaşatmak. Yolları açık, başarıları daim olsun.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin bilim ve sanata verdiği değerin birer iz düşümü niteliğinde olan ve her yıl on sekiz Mayıs'ta düzenlenen Türkan Saylan Bilim ve Sanat Ödülü töreninde Türkan Hoca'nın yaşam anlayışını geleceğe taşıyacak sanat ve bilim ürünleri ödüllendiriliyor. Ayrıca iki bin yediden beri her yıl laiklik ilkesinin benimsendiği on Nisan'da Çağdaş Yaşam Cumhuriyet Ödülleri veriliyor. iki bin altı yılında kurulan Gençlik Birimi ulusal çapta dört farklı etkinlik düzenliyor. Gençler arasında iletişimi ve enerjisi hiç azalmadan artan Profesör Doktor Türkel Minibaş'ın adı vefatından sonra gençlik kampına verilecek ve kamplar sistemli bir şekilde daha da büyüyecekti.
Çağdaş Gençlik dediğimiz bu grup aynı zamanda kendi çağdaş kültürünü de oluşturdu. Ve bu kültürle çocuklarımız demokrasiye, insan haklarına, e, emeğe saygılı olan, paylaşmayı ve dayanışmayı çok iyi bilen seçkin insanlar oldular. Onlarla her zaman gurur duyuyoruz.
Türkiye genelinde Ç Y D D'li gençler arasında iletişimi güçlendirmek amacıyla düzenlenen kamplarda ortak projeler üretiliyor, spor etkinlikleri ve yarışmalar yapılıyor. Hemen hemen birçok konuda eğitim alınıyor. Uzman kişilerle söyleşi yapılıp tartışma ortamı yaratmanın yanında kolektif çalışma bilinci kazandırılıyor. Şimdiye kadar yapılmış yirmi bir kurultayla gelenek haline gelmiş gençlik kurultayları sonradan ismi Türkan Saylan Gençlik Kurultayı olarak değişecekti.
Gençlik kurultaylarında Türkiye'nin dört bir yanından seçilerek genellikle ülke gündemine dair konularda en az dört ay öncesinden çalışmalar yürütmeye başlıyoruz. Bir araya geldiğimiz iki gün boyunca sunularımızı gerçekleştiriyor, çalıştaylar düzenleyerek fikir alışverişinde bulunuyoruz. Böylece hem bilimsel ve özgür bir ortamda düşünme ve üretme fırsatı ediniyor, hem de hayatımız boyunca sürdürebileceğimiz dostluklar kazanıyoruz.
Anıtkabir buluşması için Türkiye'nin dört bir yanındaki şubelerden Ankara'ya gelen binlerce çağdaş genç belki ilk defa Anıtkabir'i ve müzeleri ziyaret ediyor. Bu sayede Atatürk'ü hem anmak hem anlamak noktasında Atatürk'ün en büyük mirasım dediği Cumhuriyeti korumanın temel görevleri olduğunu gösteriyor.
Her sene Türkiye'nin dört bir yanından gelen iki bin iki bin beş yüz gençle orada olmak çok ayrı bir görüntü oluşturuyor. Bu hem bizim derneğimizin dışarıya karşı örgütlülüğünü kanıtlayan bir görüntü. Hem de ayrıca gençlerin Mustafa Kemal'in emanetini nasıl sahiplendiğini, her sene gidip onun huzurunda ne kadar bulunmak istediğini gösteren bir görüntü.
Abide buluşmasında yine Türkiye'nin dört bir yanındaki şubelerden gelen binlerce çağdaş genç şehitlerimizin büyük anısını yaşatıyor ve savaşın ne boyutlarda yaşandığını rehberler eşliğinde aldığı bilgilerle öğreniyor.
Türkan Saylan'ın son sözü gelecek daha güzel olacak cümlesindeki gibi bizler de Atatürk'le, bilimle, akılla, heyecanla, umutla çalışmaya devam edeceğiz.
Derneğimiz otuz yıldır üyeleri, gönüllüleri, destekçileriyle birlikte ülkemizin çağdaş, demokratik, laik bir toplum olması için eğitim yoluyla çağdaş insana ve çağdaş topluma ulaşmak için var gücüyle severek çalışıyor.
Çağdaş bir topluma ulaşıncaya kadar çalışmaya devam edeceğiz. Bu konuda kararlıyız. Nice otuz yıllara diyorum.
otuz yıl içinde dokunduğumuz insanların sayısı yüz binleri geçti. Bu yüz binler milyonlar olarak topluma dahil oluyor.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin otuz yıl boyunca Atatürk ilke ve devrimlerine ve laik cumhuriyete olan inancı hiç tükenmedi. Bu topraklara, insanlara ve kurtuluşun mimarlarına karşı sorumlulukları olduğunu hiç unutmadı. Çağdaş Türkiye'ye ulaşma hayaliyle daha nice otuz yıllarda durmadan ve yorulmadan çalışmaya devam edecek.